Ben şu ismi bu kadar zikredeyim, Allah bana şunu göstersin. Nefsani bir şey. Niyet bozuldu. Şu kadar zikredeyim, şu duam kabul olsun. Nefsani bir şey, yanlış bir şey. Bu ona zarar verir. Çok zikretmek, eğer niyet bozuksa zarar verir. Ama niyet düzgünse, niyet hayırsa, Allah'ın rızasıysa bu durumda o kazanır. Yani hayır derken, işte ben hayırlı bir şey istiyorum, böyle zikredeyim. Ben bunu zikredeyim, Allah manevi olarak bana bunu versin. Bu bir felaket. Evet, o zikir onu felakete götürür. Niyet bozuk olduğu için. Ameller niyete göredir. Dolayısıyla niyet bozuk olunca o onun için zararlı olur, o onun için felaket olur. Hem aklı için, hem nefsi için, hem gönlü için felaket olur. Onun için niyetin düzgün olması gerekir. Allah rızası, ebedi hayatı olması gerekir. Allah'ın emrini yerine getirmek için olmalıdır. Nefsini temizleyip tezkiye etmek için olmalıdır. Allah'ın sevgisini kazanmak için olmalıdır. Vuslat yolcusu yolu yürümek için yapmalıdır bunu. Zikrini çoğaltmalıdır. Rabbine yakın olmak için, yaklaşmak için yapmalıdır. Yoksa işin içine nefis girdi mi, nefsani bir şey oldu mu, evet, o elbette ki zarar verir. Söyledim, onun felaketi olur.